Uyuşturucu tacirlerine büyük darbe. Kapıkule sınır kapısında gümrük muhafaza ekipleri sekiz milyon lira değerinde uyuşturucu hap ele geçirdi.
Her şey olağandı. Yükünü boşaltmış bir tır sınır kapısından içeri giriyordu. Almanya plakalı tır ağır ağır sınır kapısına yanaştı. Ancak Litvanya pasaportlu şoförün tavırları normal değildi. Bu durum sınır ekiplerinin gözünden kaçmadı. Tırın konteyner kapıları aralandığında içi boştu. Hemen devreye dedektör köpek Kenu girdi. Uyuşturucu tacirleri yakalanmamak için gizli bölmeler ihdas etmişti. Ancak Kenu'nun burnu aldanmadı. Kenu gizli bölmelere yerleştirilen uyuşturucu hapların yerini kısa sürede tespit etti. Tırın içinde seksen dokuz kilo dört yüz altmış üç gram uyuşturucu hap bulundu. Ele geçen uyuşturucu yükte hafif, pahada ağır. Uyuşturucu hapların değeri tamı tamına sekiz milyon Türk lirası. Yani eski parayla sekiz trilyon. Bunun anlamı şu, uyuşturucu baronlarına ağır bir darbe indi. Yükü taşıyarak suça ortak olan iki tır şoförü ise gözaltına alınarak Edirne Cumhuriyet Başsavcılığına sevk edildi. Ardından mahkemeye çıkarılan iki kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi.